Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi üçün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani çarşamba günü oynanacak olan ödül oyununu kazanan takım ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ayrıca S M S sıralaması ve elenen isim ile ilgili gelişmeleri de tekrardan videoda sizlerle paylaşacağım. Yeni bölümün yani ödül oyununun fragmanı yayınlandıktan sonra fragmanda da gördüğümüz gibi baş döndüren bir oyun ve bayağı zorlu bir parkur yarışmacıları bekliyor. Açıkçası fragman yayınlandıktan hemen sonra çoğu yerde tekrardan kırmızı takımın kazanacağı iddia edildi. Ve gelen çoğu bilgiler de bunu gösteriyor. Yani bu akşam büyük ihtimalle ödül oyununu kazanan takım kırmızı yani ünlü takım olacaktır. Eleme konseyine geldiğimizde ise bildiğiniz gibi bu hafta bir eleme yaşanacak ve üç aday var. Bunlar Nefise, Cansu ve Aziz. Sırasız bir şekilde söyledim. Gelen bilgi ve gelişmelere baktığımızda çoğu yerde S M S sıralamasının Nefise'nin ilk sırada ve Cansu'nun ikinci sırada olduğu söyleniyor. Böylelikle Aziz'in en az oy alarak bu hafta adaya veda eden isim olacağı bekleniyor. Yani bu hafta Survivor'da finale az kala elenen yarışmacı Aziz olacaktır büyük ihtimalle. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam ödül oyununu hangi takım kazanır ve bu üç isimden Nefise, Cansu, Aziz üçlüsünden hangisi elenir veya kimin elenmesini istersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Yeni videoya kadar kendinize iyi bakın. Güle güle.